Tanrıların yarışı şehrin adı için. Zamanın henüz takvimlerle ölçülmediği bir çağda gökyüzü ile yeryüzü arasında bir şehir yükselmek üzereydi. Tanrılar gözlerini oraya çevirmişti çünkü o şehir yalnızca taşlarla değil bir isimle sonsuzlaşacaktı. Ve tanrılar arasında iki kudretli varlık o şehre kendi ismini vermek istedi. Biri Poseidon, denizlerin kudretli hükümdarı, karanlık dalgaların efendisi, depremin sesi. Diğeri Athena, bilgelik ve savaş tanrıçası, adaletin, stratejinin ve aklın kutsal taşıyıcısı. Zeus tanrılar meclisini topladı. Karar şuydu: kim şehre en değerli armağanı verirse şehir onun adını taşıyacaktı. Poseidon önce davrandı. Tridentini yere savurduğunda toprak sarsıldı. Kayalar parçalandı, yer yarıldı ve büyük bir su kuyusu fışkırdı. İçinden tuzlu su çıkıyordu. Ama aynı zamanda görkemli bir atta yükseldi. Güçlü, vahşi, savaşta zafer getiren kutsal bir yaratık. Poseidon bağırdı. Bakın, bu atı size veriyorum. Size hız, zafer ve hakimiyet sunuyorum. Halk hayran kaldı. Ama içten içe tuzlu su içilmezdi. Ve at savaş demekti. Sıra Athena'ya geldiğinde fırtına dinecek kadar sessizlik çöktü. Tanrıça toprağa eğildi. Elini nazikçe toprağa sürdü ve oradan incecik bir fidan yükseldi. Küçük bir zeytin ağacı. Kökü sağlamdı. Zamanla büyüyecekti. Ve meyvesi hem yağ verir, hem yiyecek olur, hem ışık yakardı. Athena dedi ki, bu armağan savaş değil, yaşam getirecek. Halkıma bilgelik, barış ve süreklilik veriyorum. Tanrılar meclisi fısıldaştı. Halk baktı, biri gücü ve ihtişamı, diğeri barışı ve bereketi temsil ediyordu. Ve sonunda karar verildi. Şehir Athena'nın olacaktı. Poseidon öfkesiyle denizi kabarttı. Kıyılar vuruldu, kayalar çatladı. Ama Athena durdu. Elini kaldırdı, zeytin dalını gösterdi. Ve fırtına dindi. Ve o günden beri bu şehir artık Atina olarak anılacaktı. Zeytin ağaçları gölge sundu. Bilgelik meydanlarda yankılandı. Ve Athena'nın adı medeniyetin kalbine kazındı. Ama deniz hala kıyıya vurur. Her dalga Poseidon'un yenilgiyi unutmayan kalbidir. Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz kitap mı olsun, mit mi? Kararı sen ver. KitMit'le.